Efendim, Uzak Doğu mutfağının birbirinden farklı lezzetlerini Ankaralılarla buluşturan muazzam bir restorandan sesleniyoruz sizlere. Sushi Go Day'deyiz. Burayı da bizlere Mürvet Yorulmaz anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Çok memnun olduk sizleri tanıdığımıza. Muazzam bir başarı öyküsü var aslında ortada ama isterim ki izleyicilerimiz de faydalansınlar, kendilerine nemalansınlar.
Ben de. Evet.
Bununla ilgili olarak neler söylemek istersiniz? Burası nasıl ortaya çıktı?
Burası nasıl ortaya çıktı? Uzak Doğu'da 15 yıllık bir tecrübem vardı. Eşimin de aynı şekilde tecrübemiz vardı. Eşimle birlikte neden biz yapmıyoruz dedik. Sıfır sermaye ile bu işe başladık. Daha sonra şunu fark ettik. Uzak Doğu mutfağı erişilebilir bir mutfak olmalıydı.
Hı hı.
Hem fiyat olarak hem performans olarak biz de bu işin en iyisini yaptığımıza inandığımız için dedik ki bunu sınırsıza çevirelim.
Hı hı.
Nasıl ki sınırsız bir sürü ürün veriliyor ya da açık büfe bir sürü ürün veriliyor. Biz de bunu sınırsız yapmaya karar verdik.
Çok büyük bir risk aldınız aslına bakılırsa.
Evet, yani çoğu arkadaşım şey dedi, batarsın. Yani direkt başlamadan bitersin. Ben risk almak istedim. Ya o taraf ya bu taraf demek istedim. Çok şükür o tarafı seçtiğim için çok şanslıyım. Yani şu anda Ankara'da kaliteyi en uygun fiyatlı veren firmalardan bir tanesiyim.
Evet. Bu farklı lezzet nasıl ortaya çıktı?
Güzel de bir...
Çünkü biliyorsunuz Ankara'da çok birbirinin benzeri tatlar daha çok tercih ediliyor. Ama öyle bir furya var ki artık son zamanlarda özellikle de genç nesilden gelen bir Kore ve Japonya mutfağı aşıklığı var.
Hı hı. Aynen, evet. Evet.
Siz de galiba bu yaraya tuz bastınız diyebiliriz.
Aynen. Ankara öğrenci şehri öncelikle. Bir sürü üniversite var, bir sürü memur var ve hepsinin bütçesi belli.
Evet.
Yani yemek için ayırabilecekleri bir bütçe var öğrencilerimizin.
Hı hı.
Biz bu bütçenin bir kısmını almak istedik. Nasıl?
Hı hı.
Uygun fiyatla yaptık. Yani bir öğrencinin iki öğünlük bütçesini vermesi gerekiyordu sushi yiyebilmek için. Biz bir öğünlük bütçeye sınırsız bir şekilde bu sushi'yi sunduk.
Evet.
Yani çok da güzel geri dönüşler aldık.
Menü de çok zengin aslında.
Evet, 20'den fazla sushi'miz var. 12-13 tane de wok lezzetlerimiz var.
Hı hı.
Yani sushi sevmeyen arkadaşlarımız wok lezzetlerimizden tadabiliyorlar. Wok lezzetlerini doyurucu bulup sadece sushi'ye yönelmek isteyen arkadaşlarımız var. Çiğ pişmiş olarak var. Mesela ben çiğ sevmiyorum, yiyemiyorum, tüketemiyorum diyorlarsa onlar için pişmiş yapıyoruz özellikle.
Evet. Hı hı.
İşte ben en çok çiğ seviyorum ama çiğin fiyatı daha yüksek işte falan diye. Biz ona tamamen çiğ yapıyoruz. Yani seçeneğimiz çok fazla. Sushi sevmeyen birine bile sushi sevdirmişliğimiz var bizim. Bizde her şey taze, her şey günlük.
Soğuk zinciri kırmamaya çalışıyoruz. Yani üretim ve tüketim aşamasında bir soğuk zincir vardır. O zinciri kırmamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Bozulduğu an zaten sağlık açısından çok olumsuz şeyler yaşanabiliyor.
Aynen. Aynen. Mesela paket çok sorun oluyor. İşte kalanları paket yapabilir misiniz? Hayır, yapamayız. Neden? Kalabilir, dökülebilir, sorun değil. Ama siz onu eve götürürken soğuk zinciri kırmış olacaksınız.
Hı hı.
Bu arada da çöpe gidecek. Yani zehirlenebilirsiniz. O yüzden vermek istemiyoruz paket servis. Yani paket, siz de paket yapıyorsunuz diyorlar.
Hı hı.
Evet yapıyoruz ama biz soğuk zinciri güderek yapıyoruz. Hazırlıyoruz, boxlarımıza koyuyoruz.
Hı hı.
Soğuk hava içerisinde hapsoluyor ürünlerimizin.
Hmm.
Yani
Dolayısıyla o soğuk havayı vakumlamış oluyor, değil mi?
aynen bir nevi, yani sıcak geçirmiyor boxlarımız.
Hı hı.
O yüzden paket servislerimizde sorun yaşamıyoruz. Ama kalan ürünlerimizi paketlemiyoruz.
Evet, çünkü müşterinin nasıl onu muhafaza edeceğini bilemiyorsunuz.
Yani bilmiyoruz. Aynen.
Peki Mürvet Hanım, şimdi bilmeyenler de olabilir. Burada sınırsız dediğimiz şey gerçekten insanlarda böyle merak da uyandırıyor.
Evet.
Yani her şey mi sınırsız diye bir soru gelecektir mutlaka sizlere.
Evet, her şey sınırsız. Menüde gördüğünüz her üründen istediğiniz kadar sipariş edebiliyorsunuz. Öyle bundan iki tane, şundan bir tane.
Hı hı.
Yani sınırsız, bildiğiniz sınırsız yani. Limitsiz. Süre sınırlaması yok, işte ürün sınırlaması yok ya da herhangi bir sınır yok bizde.
Hı hı.
Tamamen sınırsızız yani.
Bir kısıtlama, bir kalıp, olması gereken her şey.
Ha, sadece tazelik açısından 4-4 sipariş alıyoruz ki masanızda bekleme olmasın, ürün havalar da sıcak olduğu için ürün beklemesin, bozulma olmasın.
Evet. Hı hı.
Bu yüzden hani bir de balık riskli bir ürün. Yani aynen öyle, taze tüketilmesi için bunu biz şey yapabiliyoruz, ayarlayabiliyoruz.
Taze tüketilmesi gerekiyor. Evet.
Yani
Sipariş verildiğinde 20-25 dakika içerisinde ürünler hazır bir hale geliyor.
aynen. Aynen öyle. Bizde ürün kişiye özel hazırlanıyor. Yani bizde sistem siz siparişi verdiğiniz anda başlıyor. Öncesinde herhangi bir hazırlığımız yok.
Hı hı.
Hani ben buraya 10 tane sushi sarayım, kalsın sipariş geldikçe gitsin diye bir şey yok.
Evet.
Mutfağımız yarı açık bir mutfak.
Hı hı.
İstedikleri zaman girip bakabilirler. Hijyenimize, temizliğimize %100 güveniyoruz yani.
Evet.
Öyle bir sınırlamamız yok.
Çok teşekkür ediyoruz Mürvet Hanım. Çok memnun olduk size tanıdığımıza.
Biz de memnun olduk. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün kadın girişimci Mürvet Yorulmaz'la birlikte keyifli bir sohbete imza atmış olduk. Hem işletmesini hem de kariyerini öğrenmiş olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza bir sonraki rotamızla devam ediyoruz.